Yeter artık yeter, vaz gel araktan, na're-zenlikden. Sitemden, kîneden el çek, husûsa dil-şikenlikden. Gel ol bu gülşen-i ‘âlemde hâlî kal dikenlikten. Kibir Allah'a mahsustur, tevakkî eyle benlikten. Gözüm nuru, yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Sana yazıklar olsun irtişaya rağbet ettinse, adaletten udul etmek için ahz-ı rüşvet ettinse veya mal sandığından mal-ı mîrî sirkat ettinse, rücu et tevbekar ol her ne cürme cür'et ettinse, gözüm nuru yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Nedir bu mürtekiplik rîş ü destârından ‘âr eyle. Ne derdin vaaz ederken kendi güftârından ‘âr eyle. Seni mes'ûl eden vicdân-ı efkârından ‘âr eyle. Kitaba, içtihada uymayan kârından ‘âr eyle. Gözüm nuru yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Garaz-kâr olma, hunhâr olma, ikbalin mezîd olsun. Senin Kadr ile tev'em gündüzün ‘îd-i saîd olsun. Düşün söyle kelâmın muhtasar hem de müfîd olsun. Sözünden, sohbetinden dinleyenler müstefîd olsun. Gözüm nuru yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Cemaatte bulunmazsın, imam-ı şer'e uymazsın. Ser-i bimağzı hergiz secde-i Rahman'a koymazsın. Eman münkir misin yoksa kelâm-ı hakkı duymazsın? Nedir bu milyoner oldun yine dünyaya doymazsın? Gözüm nuru yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Sefahat pişegâna ittiba etme vefa yoktur. Bir üstada çerağ ol, serserilikte safa yoktur. Ulûm-u dini tahsil et, taallümde haya yoktur. Güzel dinle şu nush-u halisanemde riya yoktur. Gözüm nuru yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Yakışmaz hab-ı gaflet, salikân-ı aşka bidar ol. Meta-ı dehri çok yüklenme, racilsin sebükbar ol. Hamiyet perver ol, iffet şiar ol, merhametkâr ol. Eriş bir mürşid-i dâna dile haktan haberdar ol. Gözüm nuru yalan dünyada imkân-ı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur.
Müzevvirlikte şerr-ü şeytanatla cem-i mal etme. O dürlü mal ile infak-ı evlad-ı iyal etme. Elin mali ile servet sahibi oldum hayal etme. Mükerrem nefsini beyhude hammâl-u bal etme. Gözüm nuru yalan dünyada imkânı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Hüner sanma çalıp çırpıp sahibi mülkü mal olmak. Nasip olmaz o güne mal ile asude hal olmak. Hayal-u hatıra gelmez mi hiç Karun misal olmak? Çetindir arsayı mahşerde ma'ruzu sual olmak. Gözüm nuru yalan dünyada imkânı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur. Alelade temettü gerçi şer'i bir ticarettir. Fakat %35'le alıp satmak rezalettir. Daha yükseklere atfı tama aynı cinayettir. Seni bu ihtirasa sevk eden bilmem ne halettir. Gözüm nuru yalan dünyada imkânı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vâzıh hata yoktur.